Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun? Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele.
Bu sana yazdığım ilk sözlerimdi. Değerini bilemedim, bin beter olsun. Bendeki umudu çoktan kestin. Ben kesmeye kıyamadan soldum. Bizi aşk değil, zaman yenecek ve hepsinden geriye anılar kalacak. İkinci şansa hiç gerek yok. İnsan değişmezken sen hiç değişmezsin. Tek korkum seni kaybetmekti. Korkumu yendim, sana helal olsun. Varlığındaki huzuru sahipsiz sandım. Ama sen bendeki sevgiyi savurdun. Varlığındaki huzuru yokluğuna kurdun. Yokluğumda terbiye ettin adama dönsen de. İnan senden çok fazlasıyla, çok fazlasıyla soğudum. Bu kadar kolay olmamalıydı bırakıp gitmek. Heder oldum bittim her kelimende. Yalnız kalmak iyi gelirken sensizlik nefes alamamak gibi bir şey. Sen telafisi olmayan en büyük hatamdın. Hatamın bedeli ağır olsa da sen benim en güzel, en güzel hatamdın.
Neymiş mesele? Mesele ölmek değil. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Yollarının taşlarını ben ördüm. Hayatta olmama rağmen beni sen gömdün. Duygularım oyuncak değil. Ama gülüşüne yenik düştüm. Mesele ölmek değil. Ama ölmekten beter düştüm. Bir tek seni seven kalbim vardı ama değerini bilemeden gömdün. Değerini bilemeden gömdün. Değerini bilemeden gömdün. Değerini bilemeden gömdün. Değerini bilemeden gömdün.